Herkese merhaba. Bugün konseptimin biraz dışına çıkıyorum. Konumuz Tesla. Ee, Tesla'ya özel bir ilgim var açıkçası. Ee, böyle söyleyebilirim size. Şimdi şöyle bir şey oldu. Birçok YouTuber hani Tesla'nın Türkiye'de nasıl sipariş verildiğine dair e, videolar çekti. Yani bunu hani tekrardan özet geçmek gerekirse Tesla'nın sitesine giriyorsunuz. Bakın burada Türkiye sitesine. Adres burada gördüğünüz üzere. Özel sipariş sekmesinden daha sonra aracınızı istediğiniz gibi konfigüre edip rengini, hangi model istediğinizi, jantına kadar her şeyi seçip sonrasında da buradan ödemeye git sekmesinden devam ediyorsunuz ve her şey mobil olarak devam ediyor. Ve sıra beklemeye başlıyorsunuz. Bakın ben mesela direkt şu aracı sipariş etsem şu anda Ocak iki bin yirmi dört ve Mart iki bin yirmi dört arası tahmini teslimat diye bir tarih atıyor bana. Yani bu ileri olabilir, geri olabilir. Duruma göre, sevkiyatlara göre değişiyor. Şöyle bir durum var. Ee, Tesla anladığım kadarıyla bu şekilde hani on bin T L kapora veriyorsunuz ilk başta. Bu şekilde sipariş edilmiş ama e, alınmamış araçları görücüye çıkardı. Yani bunu da şuradan araçlar sekmesinden önceden konfigüre edilmiş araçlar sekmesine giriyorsunuz. Bakın buraya tıkladığım zaman direkt teslim alınabilir statüde. Yani bunlar, e, şu anda elinde kalmış araçlar. Bu sabah baktığımda altı araç vardı. Tarih burada yirmi dokuz sıfır dokuz bugün yani. altı araç vardı ve ben video çekmeye başlayana kadar bakın iki tanesi satılmış bile. Bunlar şu an direkt bu konfigürasyonda hazır ve indirimli bir şekilde size sunuyor bunu. Bakın burada iki milyon dokuz yüz yirmi altı bin iki sekiz yüze bunu bırakıyor. Bakın burada detayları görebiliyorsunuz. Yani bu daha önceden bir kişinin bu şekilde konfigüre edip son anda vazgeçtiği araçlardan bir tanesi. İşte Midnight Cherry rengi mesela. Burada e, yirmi inç jantı almış. Gördüğünüz gibi çeki demiri varmış mesela. <clears throat> Kusura bakmayın. Ee, burada Quicksilver modeli var mesela. O da yaklaşık yüz bin T L, hatta yüz yirmi, yüz yirmi bin T L civarında indirimli olarak bu araçları veriyor. İşte mavi rengi var, siyah rengi var. Dediğim gibi e, altı tane araç vardı ve şu anda dört tane kaldı. Belki bu videoyu yayınlayana kadar bu bile kalmayacak ama elimden geldiğince hızlı bir şekilde size bu videoyu yayınlayacağım.
E, umarım e, benim gibi e, bir Tesla hayaliniz varsa ve beklemek istemiyorsanız e, bunlardan direkt olarak alabilirsiniz. Yani şöyle mesela bir tanesinin ayrıntıları görüntüle diyelim. Bakın ta burada zaten yeni olduğunu sıfır bir araç. Buradaki özellikler ve direkt ödemeye devam edin sekmesinden şöyle devam ettiğiniz zaman bakın hemen on bin T L'nizi verip sonrasında da hemen bu araca yazılabiliyorsunuz ve muhtemelen çok kısa bir süre sonra da size e, randevu vereceklerdir. Ondan sonra gidip direkt e, Sabiha Gökçen'in yanında bulunan e, Intercity'nin Tesla bölümünden e, aracınızı alabilirsiniz. Bu videoluk bu kadardı arkadaşlar. Bakın e, dediğim gibi Tesla'ya özel bir ilgim var ve yeri geldiği zaman e, Tesla ile de alakalı videolar çekmeyi düşünüyorum. Umarım e, sizin için faydalı bir video olmuştur. Şimdilik herkese hoşça kalın diyorum.